Burası İbrahim Aleyhisselam'ın Hazreti İsmail'in annesi Hacer annemizle de evlenmiş olduğu yer. Hazreti Sara ile beraber yaşadıydı ama Mısır'dan döndüğü zaman Firavun ona hediye etmişti.
Evet.
O yüzden burası bizim için çok fazla karşılaştığımız yer. Geçen benim video çektiğim yerde burası. Onun videosunu da e, bir ara paylaşalım, ekleyelim onu, yayınlamış olalım buradaki görüntüsünün son halini.
Evet.
Değerli dostlar, bulunduğumuz yer El Halil ile Helhul arasında bulunan bir alanda arkeolojik bir sit alanı. Peki nedir bu alan? Araştırdık, sorduk. Bazı arkadaşlar da buraya gelip çekimler yapmışlardı. Biz de bu işin aslının aslarının referansını bulmak için bazı tarihsel verilere baktık. Burası ne olarak geçiyordu? Biru Harami Rame. Yani Rame kuyusunun olduğu yer. Yani El Halil diye bahsedilen yer. Yani daha açık ifadesiyle Hazreti İbrahim Aleyhisselam ile Hazreti Sara annemizin evlerinin olduğu mahal olarak karşımıza çıkan yer. Biz burayı Kur'an'da birkaç yerde görüyoruz. Hazreti İbrahim Aleyhisselam Urfa'da doğmadı mı hocam? Evet, Urfa'da doğdu. Orada Nemrut'la mücadele etti. Ateşe atılmaktan Allah'ın yardımıyla kurtuldu. Ateş ona serin ve selamet oldu. Onun ardından kendisi güneye indi. Kudüs'ün olduğu yere vardı. Yebusilerin olduğu yerde karmaşık bir ortamda yaşayamayacağını görünce oradaki Kubbetü Sahra'nın olduğu yerde yaptığı ibadet ve duadan sonra Hazreti İbrahim Aleyhisselam Lut Aleyhisselam'la ayrıldı. Lut Aleyhisselam doğuya gitti ki bugün gidip uğrayacağız inşallah oraya. Hazreti e, İbrahim Aleyhisselam'la Mısır'a gitti demiştik. Hazreti İbrahim, Hazreti Sare Mısır'da bir müddet yaşadılar. Orada Firavun ta ki onlara rahatsızlık verene kadar. Sonra oradan ayrıldıklarında yanlarına bir kişi daha eklenmişti. Kimdi o?
Hacer annemiz.
Çok güzel. Görüyorsunuz değil mi? İşte bu kardeşimiz tebrik hak ediyor. Hasan Ali Bey ve Ferit Bey bu konuda çekimlerde çok destek oluyorlar. Bütün tabii ki Hazirun da burada bize destek veriyorlar. Hazreti Hacer annemiz Mısırlı bir Kıpti olarak Firavun tarafından Hazreti Hacer'e hediye verilmişti. Çünkü onu taciz etmeyi düşünürken kendi başına gelenlerden öyle etkilenmişti ki onun mukaddes bir insan olduğuna karar vermişti. Oradan ayrıldıklarında Hazreti İbrahim, Hazreti Sare, Hazreti Hacer ve Firavun tarafından kendine verilmiş olan sürülerle beraber geldiklerinde yaşadıkları, yerleştikleri alan işte görmüş olduğunuz bu alan. Burada neler gördük daha sonra? Burada birçok şey gördük. İlk önemlisi Hacer annemizden İsmail Aleyhisselam burada oldu. Ama İbrahim Aleyhisselam seksen küsur yaşından sonra çocuğu olunca herkesi bıraktı. İsmail'le yatıyor, İsmail'le kalkıyor. Bakıyor annesi olduğu için de Sara'ya değil de Hacer'e daha çok yakınlaştığını görünce al bunları buradan götür dedi. Hazreti Hacer'i sırf Sara istedi diye götürür mü Hazreti İbrahim? Hayır. Ama Allah Azze ve Celle bunu yapacaksın dediği zaman ateşe düşünmeden atlayan, puthanedeki putlara bana mısın demeden yıkan, herkese meydan okuyan İbrahim Aleyhisselam eli ayağı titremeye başladı tabii. Kundaktaki bebek seksen küsur yaşından sonra geldi bir evlat nasıl yapacak bunu? Peygamberimiz Mekke'den buraya miraca neyle gelmişti?
Canan abla güzel söyledi. Recep abi de bakışlarıyla bize destek veriyor. Burak'la beraber Peygamberimiz oradan buraya geldi ya. İbrahim Aleyhisselam da aynı Burak'la buradan Mekke'ye gitmişti. Ve orada Hazreti Hacer İsmail'e bırakmıştı. Kabe var mıydı?
Vardı ama yedi.
Yeri yoktu değil mi? İnde beytikel muharrem diyordu. Ben evladımdan bir kısmını mübarek Kabe'nin oraya bıraktım diyordu ama yoktu fiziki olarak. Sonra oradan ayrılıp buraya döndü. Buraya döndü. Sara annemiz yaşamaya devam etti. Sara annemiz o imtihanı kazandı çünkü şikayette bulunmadı. Bilakis tekrardan İsmail'le Hacer'i ziyaret etmesi için de teşviklerde bulundu. Sonra Hazreti İbrahim de oraya gitti. Bu esnada da oldu. Hazreti Lut Aleyhisselam'ın peygamberlik yaptığı Sodom ve Gomorra'nın helak edilmesi gerekiyordu. Aynı zamanda kanaatkarlığı, sadakati seçen Sare'nin de artık ödüllendirilmesi gerekiyordu. Buraya gelen Hud suresinde geçen bahsedilen melekler Hazreti İbrahim'i ziyarete geldiler. Üç tane genç delikanlı. Burası Hazreti İbrahim'in sofrası. Bizde meşhur bir laf vardır. Halil İbrahim sofrası. Mesela ben şimdi pat diye kapıyı açsam, mesela İdris enişte memleket nere? Karabük'e geldim, kapıyı çaldım. Açım kardeşim dedim. Ne yaparlar bana? Git Allah versin mi derler, gel bir iki dakika bir şey ikram et. Buyur ederler. Ne derler? Allah misafiri derler. Nesin necisin demeden önce bir yemek getirirler, sunarlar. Bunu bize öğreten kim? Hazreti İbrahim Aleyhisselam. Selam verene kimsin filan demeden ne varsa seriyor. Geldiği geldi delikanlılar. Hemen onlara bir ziyafet hazırlıyor. Sıkıntı şu, yemiyorlar. O ziyafet yenmez mi diye Hazreti İbrahim endişe ediyor, niye yemiyorlar diye. Korkma diyorlar. Biz Rabbinin melekleriyiz. Sana İshak'ı müjdelemeye geldik. Sara annemiz de burada. Tabii ki yan yana oturmuyorlar. Orada bir tesettür Hazreti Muhammed'le gelmedi. Hazreti Adem'den beri var. Orada bir oturdukları yer, haremlik, selamlık bir farklılık var ki Sara annemiz bunu işitiyor. Gülüyor. Ben kısırken, kocam yaşlıyken, yaşımız yüz yirmilere küsur gelmişken mi çocuğumuz olacak? Bu Allah'a kolaydır diyor. Ve hakikaten hamile oluyor. İshak Aleyhisselam doğdu ve sonra vefat ettiklerinde nereye defnedildiler? Makpela mağarasına. Hazreti İbrahim dedi ki başka ne için geldiniz melekler? Sanki başka görev var. Lut'un yanına gideceğiz. Sodom ve Gomorra kavmini helak edeceğiz dediler. Ya gitmeseniz, yapmasanız diye mücadele etmeye başlıyor. Çünkü diyor ki Evvahun halim. O çok yumuşak bir insan. Femen tebi'enu fe innehu minni, femen tebi'eni fe innehu minni. Kim bana tabi olursa bendendir ya Rabbi. Ve men asani, kim asi olursa sen gafursun rahimsin. Hani şunu demiyor. Bana kim asi olursa ya Rabbi taş üstünde taş, baş üstünde baş bırakma demiyor. Müthiş bir merhamet abidesi. Hazreti İbrahim'in ömrünün bu safhalığını burada yaşadığımız bildiğimiz için burası bize o hatıraları hatırlatıyor. Buradan da İbrahim Aleyhisselam'a bir e, isimle analım. Peygamberimizin öğrettiği gibi. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed kema salleyte ala İbrahim'e ve ala ali seyyidina İbrahim inneke hamidun mecid. Bütün Enbiya-i İzam'ın ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Burası El Halil'le Hebron'la Halhul arasındaki Hazreti İbrahim Aleyhisselam'la Hazreti Sara annemizin yaşamış olduğu, Hazreti Hacer'le evlendiğinde Hazreti İsmail'in doğduğu, Hazreti Sare'den yıllar sonra Hazreti İshak'ın doğduğu, Lut Aleyhisselam'ın kavmini helak etmek için melekler geldiğinde meleklerin gelip de onu ziyaret ettikleri nokta.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.